Değerli arkadaşlar, yaklaşık 2,5 ay önce bel fıtığı teşhisi kondu bana. L5 S1'den. Önce kalçamda bir ağrı oldu. Daha sonra ayağa doğru vurdu. En son ayaklarım kasılmaya başladı, uyuşmaya başladı. Yürüyemeyecek hale geldim. Araba bile süremiyordum. O dereceydim yani. Çok çektim. Hatta tuvaletimi bile yapamıyordum. Fizik tedaviye gittim. Yüz dediler. Yüzdüm. İlaç tedavisi hiçbir şey fayda etmedi. Doktorumuz Abdullah Bey'i buldum. Abdullah Konak. Sağ olsun MR'ıma baktı. Ameliyat olmam gerektiğini söyledi. Ve beni ameliyata aldı arkadaşlar. Ameliyatım yaklaşık 45 dakika sürdü. Lokal anestezi altında ameliyat oldum. Ve ameliyatta fıtığım başarılı bir şekilde alındı. Narkozun etkisi geçtikten sonra arkadaşlar ayağımı oynatabildim. Yürüyüş de yaptım. Yürüyebiliyorum da. Şu an herhangi bir ağrı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Normal. Eski sağlığıma kavuştum. Sayın doktorumuz Abdullah Konak Bey'e buradan çok teşekkür ederim. Abdullah abi. Allah razı olsun. Asistan arkadaşlara, hemşirelere. Gerçekten arkadaşlar Antalya Araştırma Hastanesi mükemmel yani. Beyin sinir cerrahisi özellikle hem hemşireleri hem asistanları hem doktoru mükemmel. Ben burada çok memnun kaldım. Yani doktorlar ellerinden ne geliyorsa yapıyor. Herkes canla başla mücadele ediyor. Bir de temizliği güzel, odalar tertemiz, yemek saatinde geliyor, kliması var, serin. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, odalar tertemiz. Buzdolabı var. Yatağımız temizdi, biz kırıştırdık. Arkadaşlar görüyorsunuz, ameliyattan bir gün sonra normal yürüyebiliyorum. Burası Araştırma Hastanesi Beyin Sinir Abdullah Konak ve ekibine çok teşekkürler. Görüyorsunuz ne kadar rahat yürüyorum. Hiçbir sıkıntım yok. Bir günde böyleysem yani
Kendine iyi bak. Zafer aşağıda lan. Babasını getirmiş.
bana